Ali Serter'le bugünün gündemi. Hamas liderlerinden Halil Hayye ve beraberindeki heyet Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'la İstanbul'da görüştü. Yapılan görüşmede Hamas heyeti, ateşkesin sağlanması ve sürecin sürdürülmesi konusunda Türkiye'nin üstlendiği arabuluculuk ve garantörlük rolü sebebiyle Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye'ye teşekkür etti. Heyet ayrıca İsrail'in ateşkes sürecinde yaptığı ihlallere rağmen ateşkese bağlılıklarını bir kez daha yineledi. Toplantıda taraflar ateşkes sürecinin sağlıklı şekilde işlemesi için atılacak adımları ve mevcut sorunların aşılması hususunda izlenecek yolları da konuştu. Ayrıca ateşkes planının sonraki aşamalarında uygulanacak adımlar üzerine de istişarelerde bulunuldu. Türkiye'nin Gazze'ye sağladığı insani yardımlar ve bölgedeki insanlık dramının sona erdirilmesi yönündeki çabalar da ele alındı. Daha fazla yardım girişinin sağlanması için uluslararası kuruluşlarla birlikte yürütülmekte olan çalışmalara değinildi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun Koordinatör Grup Başkan Vekilleriyle bir araya geldi. Komisyonun bugün gerçekleştireceği toplantısı gelecek haftaya ertelendi. 17. toplantıda şimdiye kadar yapılan çalışmaların değerlendirilmesi bekleniyordu. Komisyonun İmralı'ya gidip gitmemesinin de gündeme gelebileceği ifade ediliyordu. Planlanan o toplantı öncesi Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, partilerin koordinatör grup başkan vekilleriyle bir araya geldi. Toplantı yaklaşık 2 saat sürdü. Kurtulmuş grup başkan vekilleriyle yasal düzenlemelere dair partilerin yaptığı raporlamalarla ilgili görüş alışverişinde bulundu. Bakanların yurt dışı programı olduğu için komisyon gelecek hafta toplanacak. Toplantıda Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın dinlenmesi bekleniyor. A Haber'in edindiği bilgiye göre süreçte kriz ya da olağanüstü bir durumda yok. Komisyonun İmralı'ya gitmeyip video konferans üzerinden görüşme yapabileceği iddia ediliyordu. Kaynaklar böyle bir önerinin hiç gündeme gelmediğini söylüyor. Yani İmralı'yla yüz yüze görüşme olası. Ayrıca Başkan Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un Selahattin Demirtaş'la ilgili açıklamaları DEM Parti cephesinde memnuniyetle karşılandı. Son mesajlar Demirtaş'ın tahliyesine kapı araladığı yorumları yapılıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı CHP Genel Başkanı Özgür Özel hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlarından soruşturma başlattı. Başsavcılıktan yapılan açıklamada Özel'in Ümraniye mitingindeki konuşmasında İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik yürütülen soruşturmaları eleştirirken yargı mensuplarını hedef alarak Cumhurbaşkanı'na hitaben çirkin ifadeler kullandığı vurgulandı. Açıklamada yürütülen soruşturmaların kararlılık ve titizlikle devam edeceğinin altı çizildi.
Özgür Özel'in hakaret içeren sözleri tepkilere yol açtı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bu dil ve üslup, demokratik siyasetin teamüllerine olduğu kadar devlet adabına ve milletimizin değerlerine de yüz çevirmektir sözleriyle tepki gösterdi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yargı mensuplarına dönük çirkin ve saygısız sözleri siyasi saldırganlıktır. Bu saldırganlığa siyaset ve hukuk zemininde en net karşılığı vereceğiz ifadelerini kullandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, CHP Genel Başkanı'nın seviyesiz, çirkin ve saldırgan tutumu siyasi ahlaktan yoksun olduğu gibi devlet geleneğimize ve milletimizin ortak değerlerine de yapılmış büyük bir saygısızlıktır. Bu nefret söylemleri hukuk önünde mutlaka hak ettiği karşılığı bulacaktır paylaşımında bulundu. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala da tepkisini CHP lideri Özgür Özel, siyasetin seviyesini düşürme konusundaki ısrarını sürdürüyor. Siyaset dilini çirkinleştiren, ayrıştırıcı ve düzeysiz üslubu milletimizin asil değerleri ve beklentileriyle asla bağdaşmamaktadır. Bizler bu düzeysiz söylemin siyaset sahnesinde yer bulmasına müsaade etmeyeceğiz sözleriyle dile getirdi. İletişim Başkanı Burhanettin Duran da Özgür Özel'in son dönemde sarıldığı söylemler siyasi nezaketin ve demokratik olgunluğun sınırlarını aşarak iftira, manipülasyon ve provokatif dilin hakim olduğu bir nitelik kazanmıştır ifadesini kullandı. Aziz İhsan Aktaş suç örgütü davasına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamenin incelemesi tamamlandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan 579 sayfalık iddianamede 40'ı tutuklu 200 kişi yer alıyor. Aziz İhsan Aktaş'ın liderliğini yaptığı öne sürülen suç örgütünün belediye başkanlarıyla belediyelerin üst düzey yöneticilerine rüşvet vererek ihaleleri organize ettiği iddiasıyla yürütülen soruşturma tamamlandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından hazırlanan iddianamede suç örgütü lideri olarak gösterilen Aziz İhsan Aktaş, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, ihaleye fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik, dolandırıcılık, rüşvet verme gibi 82 suç eyleminden sorumlu tutuldu. Aktaş hakkında üzerine iddia edilen suçlamalardan 270 yıldan 704 yıla kadar hapis cezası talep edildi. İddianamedeki bir diğer isim olan Beşiktaş Eski Belediye Başkanı Rıza Akpolat'a suç örgütüne üye olma, ihaleye fesat karıştırma, dolandırıcılık, rüşvet alma ve haksız mal edinme suçlamaları yöneltildi. Akpolat'ın mal varlıklarına el konulması talep edilirken 133 yıldan 337 yıla kadar da hapse istendi. İddianamede Avcılar Eski Belediye Başkanı Utku Caner Çankaya'nın, İddianamede Avcılar Eski Belediye Başkanı Utku Caner Çankaya'nın ihaleye fesat karıştırma ve rüşvet alma suçlarından 5 yıldan 15 yıla kadar hapsi talep edildi.
Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer hakkında ihaleye fesat karıştırma ve özel belgede sahtecilik suçlarından dolayı 3 yıldan 9 yıla kadar hapse istendi. İddianamede adı geçen Adıyaman Eski Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ve Adana Eski Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın da 12 yıla kadar hapsi talep edildi. 4 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası talep edilen isimler arasında Adana Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin ve Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar da var. Yürütülen davada 19 kişi mağdur, 40'ı tutuklu, 200 kişi ise şüpheli olarak yer alıyor.
Ekrem İmamoğlu'nun kasası Adem Soytekin yeniden ifade verdi. İBB'deki yolsuzluk sistemini ve rüşvet ağını belgeleriyle anlattı. İBB'deki yolsuzluk soruşturmasında yeni gelişme yaşandı. Ekrem İmamoğlu'nun kasası Adem Soytekin ikinci kez tutuklandıktan sonra yeniden ifade verdi. Soytekin, Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu sistemin 2019'dan 2025'e kadar işleyişini, teslim edilen daire, çek, EFT ve nakit akışlarını detaylı belgelerle anlattı. Adem Soytekin, İmamoğlu'nun rüşvet olarak veya zorla müteahhitlerden aldığı daireleri Cumhuriyet Başsavcılığına tek tek bildirdi. Ayrıca Beylikdüzü döneminde müteahhitlerden alınan daire ve çeklerin havuz sistemiyle toplandığını, her 6 ayda bir Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'la hesap yapıldığını söyledi. Soytekin ifadesinde İmamoğlu'nun rüşvet aldığı daireleri bildirdi. Ayrıca 2021'de yapılan bir seyahatte hafriyat protokolünün detaylarını öğrendiğini belirten Soytekin, Fatih Keleş ve Mehmet Pehlivan'la hesap gördüğünü, yaklaşık 1,2 milyar dolar alacaklı çıktığını ve 430 bin doların kendisine teslim edildiğini söyledi. Türk savunma sanayisinin 857 milyon euro değerle tek kalemde en büyük zırhlı araç ihracatı için çalışmalar yoğun şekilde sürüyor. Türk savunma sanayisinin önde gelen zırhlı kara aracı üreticilerinden Otokar, sözleşme kapsamında 1059 adet Kobra 2 4x4 araçlarının üretimi ve sevkiyatına yönelik çalışmalar gerçekleştiriyor. Sözleşme doğrultusunda 5 yıllık bir dönemde 10 farklı varyantta araç üretilip teslim edilecek. İlk 278 araç Türkiye'de, devamı ise Romanya'da üretilecek. Türkiye'de üretilecek araçlara yerel üreticilerden tedarik edilecek alt sistemler Romanya'da entegre edilecek. Sözleşmenin ilerleyen aşamasında Kobra 2 araçları ilk kez yurt dışında üretilecek. Firma geçen yılın 9 ayında 94 askeri araç üretirken bu yılın aynı döneminde %128 artışla bu sayı 224'e ulaştı. Aynı dönemde satışlarda %55 artarak 133 oldu. Sözleşme doğrultusunda Romanya'da yapılan yatırımla Avrupa'da önemli bir yerel üretim kabiliyeti de elde edildi. Romanya Sözleşmesi personel taşıyıcı, keşif aracı, personel taşıyıcı uzaktan komutalı silah sistemi, tanksavar aracı, tanksavar komuta aracı, 120 mm havan taşıyıcı, 81 mm havan taşıyıcı, mühendislik aracı, KBRN keşif aracı, ambulanstan oluşan 10 ayrı varyantı kapsıyor.
Türkiye'nin ilk milli hızlı treni gelecek yıl raylara inecek. Raylı sistem araçlarının yerli imkanlarla tasarımı ve üretimiyle kritik bileşenlerindeki yerlilik oranının artırılması gelecek yıl temel amaç olarak belirlendi. Bu kapsamda biri hızlı tren seti olmak üzere 10 milli tren seti ve 30 milli elektrikli ana hat lokomotifi hizmete alınacak. Saatte 225 km hıza sahip milli hızlı tren olarak bilinen projede prototip çalışmaları gelecek yıl tamamlanacak. Böylece saatte 160 km hıza sahip 9 milli elektrikli tren seti ve saatte 225 km hızdaki milli hızlı elektrikli tren seti ile 30 milli elektrikli ana hat lokomotifi TÜRASAŞ'tan temin edilecek.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde 10 Ağustos ve 27 Ekim'de meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki depremlerin ardından artçı sarsıntılar devam ediyor. 10 Ağustos'tan bu yana yaklaşık 15 bin artçının yaşandığı ilçe genel hayata etkili afet bölgesi ilan edildi. Kararı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Belgin Uygur duyurdu. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD'ın 1.530.876 sayılı kararıyla Sındırgı ilçemiz genel hayata etkili afet bölgesi ilan edilmiştir. Bu karar devletimizin süreci ciddiyetle yürüttüğünün ve sahadaki tüm çalışmalarının kurumsal düzeyde takip edildiğinin en açık göstergesidir. Sındırgı'da yaşanan depremin ilk anından itibaren biz sahadaydık. Konuşmakla vakit kaybetmedik. Planlı, hızlı ve kararlı biçimde devletimizin tüm kurumları ve teşkilatımızla birlikte sahada çalıştık, çalışmaya da devam ediyoruz. Uygur 22.616 binada 33.813 bağımsız bölümün tespitinin yapıldığını ve hasarlı binalarda güçlendirme ve yenileme ihtiyacının karşılandığını dile getirdi.
Yolsuzluk soruşturması ailesine kadar uzandı. Ekrem İmamoğlu, babası ve oğluna yurt dışına çıkış yasağı getirildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklu Ekrem İmamoğlu'nun babası ve oğlu soruşturmaya dahil oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılarak tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu ve oğlu Selim İmamoğlu yolsuzluk soruşturması kapsamında rüşvet ve suç gelirlerini aklama suçundan ifadeye çağrıldı. Ardından sulh ceza hakimliği kararıyla Hasan İmamoğlu ve torunu Selim İmamoğlu'na yurt dışına çıkış yasağı konuldu, adli kontrol tedbiri uygulanmasına karar verildi. Hasan İmamoğlu ve Selim İmamoğlu sabah saatlerinde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne geldi. İki isim de rüşvet ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçları iddiasıyla şüpheli sıfatıyla ifade verdi. İfade işlemleri yaklaşık bir saat sürdü. Ekrem İmamoğlu'nun oğlu Mehmet Selim İmamoğlu ifadesinde Ludio isimli teknenin Berkan Aksu ve Sertaç Sürmeli'den alındığını, alımda kullanılan 772 bin liranın babası Ekrem İmamoğlu tarafından gönderildiğini ifade etti. Soruşturma Dosyasına giren verilere göre Mehmet Selim İmamoğlu adına Hırvatistan'da kurulan Tektum Investments adlı şirkete 2023-2024 yıllarında 28 milyon 991 bin lira değerinde 637 bin 106 euro aktarılmıştı. İmamoğlu, Hırvatistan'da kurduğu şirket ve banka hareketlerine ilişkin iddiaları reddetti. Aile şirketi geleneğimizi uluslararası alana taşımak için Hırvatistan'da yatırım yaptım. Annem ve dedem ihtiyaç duyduğum meblağı vermeyi kabul etti. Bu paraların kaynağı aile birikimleridir. Suç geliri olduğu iddiasını kabul etmiyorum dedi. Öte yandan yolsuzluk soruşturması kapsamında Hasan İmamoğlu'na 4 daire devredildiği, Selim İmamoğlu üzerine kurulan şirketle yurt dışına para aktarıldığı biliniyor. Ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu'nun diplomatik pasaportunun iptal edildiği duyuruldu. Hat Holding ve Investco Holding varlıklarına el konuldu. İki holdinge İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından sermaye piyasası kanununa muhalefet ve kara para aklama suçlarından soruşturma başlatılmıştı. Soruşturma kapsamında mali tabloları manipüle ettikleri, asılsız kap beyanlarıyla piyasa hareketlerini kontrol ettikleri belirlendi. Aralarında borsacı Nihat Özçelik'in de bulunduğu 13 kişi tutuklandı. Ekonomist Işık Ökten'in de aralarında olduğu 6 kişi ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Soruşturmanın genişletilmesiyle 27 Eylül'de ikinci dalga operasyonda 11 kişi daha gözaltına alındı. Şirketlerin elde ettiği haksız kazancın kaynağını gizlemek için farklı işlemler gerçekleştirdikleri iddiasıyla mal varlıklarına ve ilgili şüphelilere ait hisse paylarına el konuldu. Ayrıca İstanbul 3. Sulh Ceza Hakimliği kararıyla iki şirkete tasarruf mevduatı sigorta fonu kayyum olarak atandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir operasyon daha yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen rüşvet ve yolsuzluk soruşturmasında 8. dalga geldi. 8 şüphelinin Muhittin Böcek ve Mustafa Gökhan Böcek'e taşınır ve taşınmaz devri yaptığı ileri sürüldü. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramada çok sayıda lüks saat ve dijital cihazlar ele geçirildi. Kuyumcu UKY'nin Mustafa Gökhan Böcek'in getirdiği dövizleri alarak altın faturası kesip karşılığını Muhittin Böcek'in hesabına gönderdiği belirlendi. Altın bozdurulmuş gibi gösterilerek alınan parayla satın alınan lüks otomobilin Muhittin Böcek'in sevgilisi MK'ye verildiği belirtildi. Büyükşehir Belediyesi'nden ihale alan kişilerin hak ediş ödemelerini almak için 195 milyon lira rüşvet verdiği iddia edilmişti. Paraların hesabına yatırıldığı ileri sürülen döviz bürosuna ve iki kuyumcuya kayyum atanmıştı. Soruşturma kapsamında 5 Temmuz'da gözaltına alınan Muhittin Böcek tutuklanıp görevinden uzaklaştırılmıştı. Yurt dışında olan gelini ve oğlu hakkındaysa yakalama kararı çıkarıldı. Gelini Zuhal Böcek 27 Temmuz'da, oğlu Gökhan Böcek ise 19 Ağustos'ta havalimanında yakalanarak tutuklandı. Öte yandan diğer operasyonlarda gözaltına alınan şüphelilerden aralarında iş insanı ve belediye çalışanlarının da bulunduğu çok sayıda kişi tutuklanmıştı.
Silah kaçakçılığı yapan çete çökertildi. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yasa dışı silah ticareti yapan şüphelileri takibe aldı. Teknik ve fiziki takip sonucu Eren Uçar'ın lideri olduğu örgütün silah satışı yaptığı tespit edildi. Ekipler 34 şüphelinin yakalanması için operasyon başlattı. Ekipler eş zamanlı baskınlarla 28 şüpheliyi yakaladı. Adreslerde yapılan aramada çok sayıda ruhsatsız silah, 2 adet torna makinası, 1 adet kılıç ele geçirildi. İki şüphelinin cezaevinde olduğu belirlendi. Ekipler 4 firarinin yakalanması için çalışmalara devam ediyor. ABD ile Çin arasında ticaret savaşında ateşkes sağlandı ama çip konusunda iki ülke arasındaki gerilim sürüyor. ABD, dünyanın en büyük çip üreticisi Nvidia'nın Blackwell isimli yapay zeka çipini Çin'e satmasına onay vermedi. Beyaz Saray bu ürünün ABD dışında başka bir ülkede kullanılamayacağını duyurdu. Başkan Donald Trump da Çin'e kapıları kapattı. Yeni nesil çipler konusunda ABD'nin Çin'e yönelik kısıtlamalara devam ediyor olması ise yeni soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Çin yönetimi ise varılan anlaşma çerçevesinde yeni adımlar atıyor. Pekin bir yıl boyunca ABD'ye uygulanan %24 oranındaki gümrük vergilerini askıya aldı. Tarım ürünlerine uygulanan tarifeler de geçici olarak kaldırılacak. Çin, ABD'den yüklü miktarda soya fasulyesi alacağını da açıklamıştı. FBI, ABD Başkanı Donald Trump'ı soruşturan ajanları birer birer kapı dışarı ediyor. Donald Trump'ın soruşturmasında görev yapan 4 ajan bürodan kovuldu. Kovulan ajanlardan bazıları göreve iade edilse de FBI bir kez daha siyasi baskı iddialarının hedefinde. Bu adım Trump ve müttefikleri hakkındaki soruşturmalarda görev yapanlara yönelik görevden alma dalgasının bir parçası olarak görülüyor. Eski özel savcı Jack Smith, 2020'deki ABD seçimlerinde usulsüzlük iddialarına yönelik Arctic Frost soruşturmasını başlatmıştı. Seçim sonuçlarını etkileme girişimlerini odağına alan dosya Trump'ı hedef gösteriyordu. Daha önce Jack Smith'in Trump'ı soruşturma ekibinde yer alan ve 6 Ocak'taki kongre baskını davalarında görev alan onlarca FBI ajanı ve savcı Adalet Bakanlığı'ndan uzaklaştırılmıştı. FBI'nin eski vekil direktörü Brian Driscoll de görevden alınmasının ardından FBI direktörü Kash Patel ve Adalet Bakanlığı'na dava açmıştı. Dava dilekçesinde Beyaz Saray'ın Trump'la ilgili dosyalarda görev alan personelin kovulması için büroya baskı yaptığı iddia edilmişti. Avrupa'da bir kez daha şüpheli drone alarmı verildi. Alarmın adresi bu kez Belçika. Başta Brüksel olmak üzere Liège, Ostend gibi birçok kentte havalimanları kapatıldı. Uçakların iniş ve kalkış yapmasına izin verilmedi. Yolcu uçakları Hollanda ve Almanya'ya yönlendirildi. Hava sahasının kapatılması üzerine ülkenin en büyük havalimanı olan Belçika Havalimanı'nda çok sayıda yolcu durumdan etkilendi.
Dronların nereden geldiği ya da kimler tarafından kontrol edildiği ise bilinmiyor. Geçtiğimiz haftalarda da Almanya, İsveç, Danimarka ve Norveç'te yaşanan şüpheli drone hareketliliği yüzünden ülke hava sahaları kapatılmıştı. Almanya dronların Rusya'dan geldiğini iddia etse de net bir kanıt gösterilememişti. Suudi Arabistan'la ABD arasında askeri ilişkilerde kritik eşik aşılmak üzere. ABD, Suudi Arabistan'a F-35 satmaya hazırlanıyor. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman 18 Kasım tarihinde Beyaz Saray'ı ziyaret edecek. Bu ziyaret öncesi Washington'la Riyad arasındaki pazarlıklar hızlandı. Taraflar anlaşmaya yakın. Anlaşma sağlanırsa Suudi Arabistan 48 adet F-35 savaş uçağı alacak. Bu satış Orta Doğu için de bir ilk anlamına geliyor. Çünkü Pentagon, İsrail dışında Orta Doğu'daki ülkelere İsrail'in hava üstünlüğüne zarar vereceği gerekçesiyle savaş uçaklarının satışına izin vermiyordu. Geçtiğimiz aylarda Trump'ın Orta Doğu ziyareti sırasında Riyad'la 140 milyar dolarlık savunma anlaşmasına imza atılmış ve tarihin en büyük anlaşması olarak tanımlanmıştı. Ayrıca Suudi Arabistan, Katar'la ABD arasında yapılan ortak savunma anlaşmasının bir benzerini de yapmak istiyor. Beyaz Saray ise uzun süredir Suudilerle İsrail arasında bir normalleşme sürecini hayata geçirmenin çabasında. Ancak Riyad iki devletli çözüme ulaşılmadıkça bu yönde adım atılmayacağını dile getiriyor. Trump ise bu konuda ısrarcı. Görüşmede İsrail'le ilişkilerin de gündeme gelmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Ali Serter'le bugünün gündemi.